Afganlı biri geliyor, bunun kolunu kesiyor, altınlarını alıyor. Gelip böyle insanlar niye burada yaşıyor ya? Vallahi yeter abi.
Görüyor musun? Ağlıyor ya. Yalan yere ağlıyor. Sonra bunu emniyet tutukluyor. Emniyette verdiği ifadeye bakın. Afgan uyruklu bir kişinin böyle bir şey yaptığına ben şahit olmadım. Şahit olmamış. Ancak şehirde bu tarz iddialar konuşuluyor. Peki niye ağlıyorsun şahit olmadıysa?
Maalesef düzensiz göçmenler çok fazla, 700 bin civarı. İlk 3 gün inanılmaz yağmalama oldu. İnsanlar can güvenliklerinden çok endişe ettiler.
Biraz önceki yorumlar yorumcunun kişisel görüşleridir ve Halk TV ailesi olarak bunları paylaşmamız mümkün değil.
Duyuyor musunuz? Halk TV bile Şirin Payzın'ı yalanlıyor. Yok çünkü. Böyle bir şey olsa biz de tepki gösteririz. Amaç ne biliyor musun? Afganlar çalıyor. Suriyeliler parmaklardaki yüzükleri çalıyor, kollardaki bilezikleri çalıyor. Bu yalan uydurmak için yapıyorlar. Ya bu bir değil, iki değil, üç değil. Bunlar hemen kim sahip çıkıyor bunlara bir daha gösterin. Kemal Kılıçdaroğlu. Ya tutukladığınız, geceden beri tutukladığınız gençleri, gazetecileri serbest bırakın. Çok işimiz var.
Ve gerçekten de hayatımda ilk defa ülkeyi bu kadar sahipsiz hissediyorum.
Gezi Parkı'nda polisi öldürün diye bağıranlar arkasında orada bilgisayar başında oturan kişiler. Benim bugün devletim hiçbir şey yapmamış diyen bu kişiye buradan şunu söylüyorum. Sen İstanbul, Ankara belediyelerinden konser almak için takla atan bir adamsın. Sen bunun için bunları yapıyorsun. Konser alabilmek için bunu yapıyorsun. Devlet hiçbir şey yapmamış ha. Hiçbir şey yapmayan devlet 16 milyon insana yemek dağıtmış. 238 bin tane insanla, 238 bin de değil mi? Evet, 238 bin kişiyle sahada çalışma yapıyor. 170 helikopteri, 76 uçağıyla mücadele veriyor. Sen orada kalkmışsın bilgisayar başında 4 tane adam bizim ülkemiz sahipsizmiş diyeceksin. Çünkü sen bu ülkenin evladı değilsin. Sen bu ülkenin evladı olsan bunu diyemezsin. Ya aziz milletimiz, bunlara hukuki olarak sokakta gördüğümüz zaman demokrasi şeyinde şiddete kaçmadan bunlara gereken tepkiyi Allah aşkına gösterin ya. Bunlar bizim milletimizin ne olduğunu bir görsünler ya. Bu kadar rahat mı ya? Sık sokakta ağzına geleni söyle devlete, arkana da polise katil diyenleri al o bilgisayar başına. Öldürün polisi diyenleri bilgisayar başında. Benim devletime laf et. Yeter artık ya.
Sahipsiz hissediyorum diyor.
Gerçi çok şaşırmadım. Ekrem İmamoğlu'nu ikinci Atatürk sanan bu adam bugün de devletin çalışmadığını görmüyorsa zaten normal. Yani bunların kafa bir başka. Ekrem İmamoğlu'nu ikinci Atatürk zanneden bu zihniyetinden ne beklersiniz ki başka zaten? Ne bekleyebiliriz? Size burada rakam rakam veriyorum. 35 bin tane kurtarma ekibi çalışıyor orada. Devlet sahipsiz diyor ya. Bu enkaz altındaki insanları kim çıkarttı devlet sahipsizdi de? Kendileri mi çıktı insanlar? Devlet bu kadar sahipsizdi de 16 milyon insana yemeği kim dağıttı? 1 milyon insana normal içeceğini, 9 milyon insana ikramlık yemeklerini, 18 milyon kişiye ekmeğini kim dağıttı devlet yoktu da orada? Kim yaptı bunları? Ya siz bölgedeki askerlerimiz taşın üstünde yatıyor biliyor musunuz?
Sabaha kadar. O çadırları bekliyorlar orada, biliyor musunuz? Sen nasıl dersin devlete bunu? O çadırdaki insanlara bir gram güvenlik sorunu gelmesin diye asker kardeşlerimiz şu anda orada tenekelerde ellerine kağıt buluyorlarsa kağıt, ağaç buluyorlarsa ağaç, onu yakıp ısınıp orada insanların güvenliğini bekliyorlar. Sen devlet nasıl başımızda yok dersin ya?
Burada biraz, evet.
Maksadını aşmamış. Devlet düşmanlığı yapmış. Başka bir şey yok. Bugün Oğuzhan Uğur denilen bir zibidi çıkar. Yarın başka bir tane daha çıkar. Şimdi ben buna niye zibidi diyorum? Ya arkadaş, devlet işin başından beri AFAD'dan habersiz iş yapmayın. Gelin beraber olalım, gelin birlikte olalım diyor. Sen işin sonunu bilmediğin bir tweet atıyorsun. Atıyor sizin oradakiler.
Hı hı.
Ya bununla alakalı ben bir açıklama izlerken şunu beklerim. Ya çok büyük üzüntü içerisindeyim. Bunu nasıl yaptılar diyeceğini beklerken 1000 tane tweet atılırken bir tane de yanlış atılabilir diyorlar Duygu Hanım.
Hı hı.
Peki buradan şunu sormak istiyorum. Allah aşkına bizi izleyen izleyicilerimiz bir empati yapsınlar. Sizin Hatay'da enkazın altında ananız, bacınız, kardeşiniz enkazın altında olsa, AFAD görevlileri de tam onları çıkartıyorsa, bir tane zibidinin attığı bir tweetten dolayı sel geliyor diye o insanlar oradan gitse ve tekrar geri döndüğünde bir baksanız ki o enkazın altındaki insanlar hayatını kaybetmiş olsa. Bu bu kadar bir basit bir tweet mi ya? Bunu nasıl kabul edebiliriz Duygu Hanım?
Mümkün değil. Korkunç.
Bu nasıl bu kadar basite indirgenebilir? Yani arkadaşlardan biri atmış, 1000 tane tweette bir tane de yanlış olmuş. Allah Allah. Peki ya alttaki bir insan öldüyse? Bakın ben şahsen size bir şey söyleyeyim. Benim başıma Allah muhafaza gelmiş olsaydı ya bunun nasıl telafisini verebilirlerdi bana?
Mümkün değil.
Benim annemi verebilirler miydi? Babamı verebilirler miydi? Kardeşimi verebilirler miydi? Siz iki tane zibidi tweet atacaksınız diye millet sokaklardan boşalacak. Böyle saçma iş olur mu ya? Bunu nereye sığdırıyoruz ya? Sonra savcılık çağırıyor. Bir bakıyorum Kemal Kılıçdaroğlu'na, gençleri tutuklayamazsınız. Allah Allah. Kemal Bey, sizin de evladınız var. Bir enkazın altında bu zibidiler yüzünden millet bir kaçıp gitseydi de bir bunu söyleseydiniz bir görseydim ya. Bu işten dolayı annesi kalp krizi geçiren var.
O da var.
Bakın atılan tweet burada.
Onun da görüntüsü var. Evet.
Gösteriyorum. Hatay, Antakya, Yarseli Barajı duvarı çatlamış. Allah aşkına buraya ekip yollansın, çok yağmur yağıyor. Görüyor musunuz?
Hı hı.
Sonra bu atılan tweetten dolayı kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Onu da vereceğiz.
Bir tane tweetin içinde bir tane olabilir. Ya hepimizi tutuklayın ya da geceden beri tutukladığınız gençleri, gazetecileri serbest bırakın. Çok işimiz var. Tutuklanan gençler bunlar Kemal Bey. Enkazın içerisindeki insanlarla dalga geçen gençleri tutukladılar. Bu muydu hata? El vicdan ya. Böyle bir rezillik olabilir mi Duygu Hanım?
Afganlar kolumuzu kesiyor, bacağını kesip milletin kolundan bilezikleri çalıyor diyen o gençler tutuklandı. Yalan haber yapanlar. Neymiş efendim, bunları tutukladığınız gençleri serbest bırakacaklarmış. Ne yapacaklardı yani devlet? Enkazın altında bulunan, vatandaşlarımızla dalga geçen, orada canını bekleyen, kurtarılmayı bekleyen o insanları la dalga geçen bu şerefsizleri dışarı bırakacak devlet, öyle mi? Allah sizi bildiği gibi etsin ya. Yalan haberlerinizde Allah sizi bildiği gibi etsin. Ya Allah aşkına bütün Türkiye bizi izliyor. Sizin annenizi babanız göçük altındayken şöyle bir alçaklığı yapan bir kişiyi siz dışarı çıksın ister misiniz ya? Kemal Kılıçdaroğlu bunlar dışarı çıksın istiyor. Daha ne diyeyim ben size? Daha ne diyeyim ya? Devleti yok demek, devleti hiçbir şey yapmadı demek büyük bir haksızlık Allah aşkına.
Türkiye. Ama yok demek büyük bir haksızlık olur. Çok doğru.
Şimdi siz bunları söyleyecekler ama bir tane şeyden ben bunu görmüyorum. Karşı cenahtan. Ya Allah razı olsun 16 milyon insana yemek ulaştırdınız. 3 milyon insana çorbasını ulaştırdınız. Bunun için teşekkür ediyorum diyen yok. Bir tane ismini söylemek istemediğim bir sivil toplum örgütü bunlardan daha çok iş yapmış gibi gözükecek. Vallahi ben bunu kabul etmiyorum.
Bu da doğru değil. Hakkı da teslim etmek lazım.
Bakın, Bir şey söyleyeceğim. 2500 kişiyi İHH yerin altından çıkarttı. 2500 kişiyi enkaz altından çıkarttı. Hangi sosyal medyada şov yaptığını gördünüz İHH'nın? Bütün ekranlarda görüyoruz İHH'yı. 2500 kişi. O Türgev Derneği'ndekilerin 40'ın üzerinde mobil araçları var. İnsanlara alışveriş yapabilmeleri, yiyecek dağıtabilmeleri için. Sayısız çadırlar döşediler. Bana 2 tane, 3 tane, 5 tane reklam olduğu yeri gösterebilir misiniz? Yok. Bir elin aldığını bir elinin bilmesine gerek yok mantığında hareket ediyorlar. Sadece kendi internet sitelerine koyuyorlar. Ama biz bazı yerlerde öyle şeyler görüyoruz ki iki tane sosyal medya fenomeni bütün deprem işini halletmiş. Yok ya. O oradaki o İHH'da 2500 tane kardeşimizi ölü ve yaralı olarak yerin altından çıkarttılar. Ya onlara haksızlık değil mi bu? AFAD'daki gece gündüz orada taşın toprağın üstünde yatan devlet görevlisi kardeşlerime ayıp değil mi? Askerlere ayıp değil mi? Polislere ayıp değil mi? Vicdansızlık etmeyin ya. Elinize alıyorsunuz bir cep telefonunu, gidiyorsunuz orada iki tane selfie çekmek için orada bütün askerimizi, bütün polisimizi, bütün emniyet görevlilerini yerin dibine gömmeye kalkıyorsunuz.